Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Aydın. Sizlere Flash C S üç'yi web üzerinden seri ve görsel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu benim web üzerinde ilk dersim ve bu dersimde Flash hakkında sizlere birkaç ön bilgi vermek istiyorum. Flash, iki boyutlu vektörel çizimler yapmamızı sağlayan bir grafik programıdır. Çalışma tekniği olarak vektör grafik kullanır. Flash animasyonlarının, çizgi filmlerinin efektlerinin temelinde aslında matematiksel işlemler yer alır. Yani Flash'ta çizdiğimiz her şey aslında tek tek piksellerden oluşturulmak yerine tamamen matematiksel denklemler üzerine kurulur. Bu yüzden Flash ile çizdiğimiz bir nesneyi istediğimiz kadar zoom yapalım, normal piksellerden oluşan grafiklerdeki basamaklı görüntü görünmez. Arkadaşlar, Flash'ın biraz tarihinden bahsedersek, Flash bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk sürümü Flash iki sıfır ile bizlere merhaba dedi. bin dokuz yüz doksan yedi aynı yıl yine Flash üç sıfır, doksan dokuzda Flash dört sıfır, iki binde Flash beş sıfır, iki bin ikide Flash M X altı sıfır, iki bin beşte Flash sekiz ve günümüzde Flash C S üç ile devam etmekte. Şimdi dersimizin diğer konularından biri olan Flash C S üç ile neler yapılabilir sorusuna gelelim. İsterseniz bunu sizler için daha önceden hazırladığım bir arşivi göstererek devam edelim. Flash ile çeşitli web siteleri yapılabilir. Çeşitli Flash oyunlar yapılabilir. Eğitim konusunda çeşitli sunumlar yapılabilir. İnteraktif demolar yapılabilir. Çeşitli mobil uygulamalar yapılabilir ve bunlardan yapılmış birkaç web sitesini görelim arkadaşlar. Görmeden önce sizler için Flash dosyalarının uzantıları hakkında birkaç ön bilgi daha verelim. Arkadaşlar, burada gördüğünüz bir S V F dosyasıdır. Bu S V F dosyası Flash dosyalarının bitmiş halidir. Yani çalıştığınız Flash dosyalarının son halidir. Artık vitrin halidir. Burada gördüğünüz kırmızı uzantısı F L A olan dosyalar ise üzerinde açıp değişiklik yapabileceğiniz çalışma dosyalarıdır, ham dosyalardır. Bunlar bittikten sonra S V F olarak kaydedilir ve S V F olarak devam edilir. Bunlar gördükten sonra S V F dosyalarını açıyoruz.
Burada gördüğünüz gibi görselliği ön planda tutulmuş bir Flash web sitesi. Flash sitelerde zaten görsellik çok ön planda tutulur. Bunu kapatıyoruz. Başka bir web sitesiyle devam ediyoruz. Burada gördüğünüz web sitesinde de görsellik ön planda tutulmuş. Burada da yine bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz herhangi bir nesneyi beğenmiş olabilirsiniz. Bu nesneleri alıp kendi projelerinizde kullanabilmeniz için Flash Decompiler adında bir program var. Bu programla da burada gördüğünüz S V F dosyasını, yani bitmiş bir dosyayı F L A dosyasına çevirerek içerisinden ses, nesne, kod, her türlü objeyi alıp kendi çalışmalarınızda, ham dosyalarınızda kullanıp sonuçlarını görebilirsiniz. Başka menülere bakalım arkadaşlar. Birkaç tane daha inceleyelim şuradan. Evet, şöyle menüler. Bunu da kapatalım. Başka navigasyon menüsü. Bunun S V F'si yok. Aslında bir defa çalıştığınız zaman içinde oluşur ama şu anda vaktimiz yok. Şuna bakalım. Bunun da, e, S V F'si içerisinde yok. Bunun da yok. Burayı geçelim. E, şöyle favorilerden bakalım. Buhar animasyonu mesela. Gördüğünüz gibi güzel bir çalışma yine. Flash'la yapılmış. Ee, şöyle şuna bakalım. Çizdirme tahtası. Flash'la yapılmış bir çalışma yine. Evet. Diğerlerde ne var? Letters. Hmm, şöyle. Gerçi başka bir dosyaya baksak daha iyi olur. Evet, güzel bir yine çalışma. Evet. Kapatalım. <clears throat> Oyunlara bakalım. Game. Tetris oyununa bakalım. Bu çalışma da yine güzel bir çalışma.
Oynayabilirsiniz. Kapatıyorum. Kong Game. Gördüğünüz gibi yine güzel bir oyun. Kapatıyorum. Bunların hepsi Flash'ta yapılmış. Ee, çok güzel oyunlar. Game. Bakın yine güzel. üç boyut katılmış. Hani üç boyut değil ama üç boyut katılmış. Yapboza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yine güzel bir çalışma. Ve e, şu favorilerden de bir tane e, yine buradan geçelim şöyle. Evet, güzel. Şu çok güzeldi. Mercek. Bakın çok güzel bir çalışma. Harika. Yapan ellerine sağlık. Çok harika bir çalışma. Mantığı da çok basit. Resim defteri. Mesela şuradan alıp çizebilirsiniz yani. Çok güzel çalışmalar var yani. Bunları e, ben e, zamanında çalışmaların hepsini e, tabi arşivledim. E, bugünlük e, bu kadar diyelim. E, ve gelecek hafta, gelecek dersimize daha doğrusu, Flash programını açalım ve arayüzünü tanımaya başlayalım. Burada bitsin. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.